Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altı bin kupa oldum arkadaşlar. sekiz bitle oynayacağım. Video em, sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Tik var. Hemen alırım zaten. iki saat, iki saniyelik iş. Ne kadar özgüvenli. <laughs> Duvarın arkasından sıksa en azından küçücük bir şansı var. Ama yanım, yakınıma gelince sıfır. Şu kutuyu da alalım. Zaten sıfır kupa olduğu için arkadaşlar çoğu maçım win olacak. Yani eksi yemeyeceğim diye düşünüyorum. Birinci olamayabilirim tüm maç ama tüm maçlarımda ama yine de çoğunda birinci olacağım diye düşünüyorum. Çünkü bu kupalar çok çok özgüvenli oluyorlar, dalıyorlar fena. Yani bilmiyorlar oyunu tabi bu kupadakiler. Ama penisi var. Yani benim gibi altı bin kupa olup sekiz bit alan da var ama yani genelde böyle oluyor. Sıfır kupa oyuna yeni başlamış insanlarla oynuyorum. Ve hesaplaşma. Alacağım diye düşünüyorum. Şimdi nerede bu? Nerede? Ha, orada. Kardeş öleceksin. Bu kutuları bana bırak. Şunu da alalım. Evet. Ee, şöyle sıkalım. Onu da aldık. Evet arkadaşlar. Şöyle beğenmeme işareti atalım. Kötü oynadı çünkü. Aslında zaten kazanamazdı. Çünkü e, bence kazanamazdı. sekiz bit, sekiz bitin hasarı aşırı yüksek. Şu El Primo'yu da alalım. El Primo'da tek dezavantajım e, bu karakterin yakında çok da iyi olmaması. Yani El Primo kadar iyi olmaması. El Primo alır. Şöyle bir sıkalım. Değmedi. Ama o karakter zaten şimdiden ölü sayılır. Onlar birbirine girsin. Evet, mükemmel. İkinizi de aldım, çok rahat. <laughs> Bedavadan işler kazandık. Şöyle yukarıdan gidelim. Arkadaşlar çok fazla kutu kırmayacağım. Yani bu maç eğlenceli olsun, sıkıcı olmasın diye fazla kutu almayacağım. Şunları şöyle bir alalım. Of Rosa. Aa, alttan da şey gel. Galiba öldük arkadaşlar. Galiba. Hayır. Oh my. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Yok, ölmedik. Eğer o Nita öldü galiba ya. Ya da şu çalılıklarda mı saklanıyor? Bilmiyorum, tam bakmadım. Evet, çalılıklarda saklanıyormuş. Şu boğda şu altta kalsın. Evet, oradaymış. Bak bak. Sen beni mi alacaksın? Sen birine beni mi alacaksın? Gel. Gel gel. Şu ayın ayıyı da alalım da. Çok kötü ya. Bu ayı. Çok kötü dezavantaj. Nita öldün sen, öldün. Oo, ben öldüm. Niye diğer iki almadım?
Hani sen o yükü almak için o kadar gittin de o ikinci yükü almadın. Neyse öldük zaten. <laughs> Daha ben ne iş yapıyorsam. Ama kazandık yani. <laughs> Öldük ama içinde vurduk. Sesi azıcık kısalım. Ee, bir daha girelim şöyle. Arkadaşlar ben bu haritayı çok seviyorum ya. Bilmem ama siz seviyor musunuz? Ben çok seviyorum bu haritayı. Şunu alalım bir. Dynamike gel gel. Gel gel, biliyorum sen geleceksin. O kadar özgüvenlisin ki. Buradakiler çok özgüvenli oluyor. Ama az daha beni alıyordu ha. Dynamike'ın çok hasarı sekiz kadar olmasa da yüksek. Duvar arkası yaparsa alabilirdi. Ama yapmadı. Mesela bin ya da böyle beş yüz kupalı şeylerde yapsaydım, oynasaydım şeyliyle falan, o şu an beni almıştı. Çünkü oradakiler daha akıllı oluyor, daha biliyor oyunu. Şu yükü alsam mı? Ee, Karla sıkalım, almayacağım sana. Şöyle şu Daryl'a sıkalım. Aldım. Öldürdüğüm şeylerin yüklerini alacağım ama arkadaşlar. Öldürdüklerini. Niye yaklaştın ki? Gel. İkimizde de altı yük var. Ben şunu bir eş, şu eşitliği bir bozayım. Evet. yedi yük var artık bende. Üzül üzül. Ama arkadaşlar en azından birkaç şeyler biliyor. Mesela sekiz bit, Colt, Rico gibi böyle tek bir yöne ateş eden savaşçılardan kurt kaçmak biraz kolay. Çapraz çapraz koşarak kaçabilirsiniz. Piper da aynı şekilde. Mesela bu onu biliyormuş ama kötü oynadı. Zaten yapacak bir şey yoktu uzakta. Her türlü sekiz bit kazanırdı bence. Evet, yirmi sekiz kupamız da geldi. Şöyle bir altmış şeyim kupamız falan olsun da bırakacağım arkadaşlar. Karakterimin altmış kupası falan olsun, bırakacağım zaten. Şöyle gel buraya. Gel buraya Carl. Carl sıksana oğlum. Heh. Son anda bir tane sıktı ama öldü. Arkadaşlar Carl'ın çok büyük bir avantajı var ya. Attığında geri geliyor ya. Bence o büyük bir avantaj. Güzel bir avantaj. Yani o Carl'ı o yüzden çok seviyorum ya. Attığında geri geliyor. Hasarı pek... O Jessie. Jessie'nin hasarı bayağı yüksek ya. Sizce arkadaşlar? Bence Jessie'nin hasarı bayağı yüksek. Çok iyi vuruyor. Baksana şu an altı yüz vurdu ama kutulardan sektiğinde sanırım hasar düşürüyor. Tabi bilmiyorum. Gel buraya bu. Gel, kaçtı. Zaten iki vuruşta alırdım. O Jessie illa tutturdu beni alacak ya. Neyse şu, şu, şunlar oraya gitsin, ben bunları bir orada alayım. Mükemmel. Kaçma. Kaçma. Sen iyi de öldün ki, daha nereye kaçıyorsun ya? Öldün sen, öldün. Öldün. Yukarı mı kaçtın? Öldün. Hayır, yukarı kaçmamış. Oraya saklanmış. Aldım arkadaşlar. Çok basit bence. Goodbye man. Ölmedi. Evet, şimdi öldü.
Evet, sona kim kaldı? Bilmiyorum çünkü ben öldürdüm ya son kişiyi. Acaba kim kaldı? Jesse, Jesse. Tahmin ettim ve tuttu Jesse. Arkadaşlar çünkü o orada saklanmıştı. Yani ölme ihtimali yüzde sıfır falan yani. Çünkü biz orada kavga ediyorduk. Yani savaşıyorduk. Alan ölme ihtimali var bir o kadar. O da zaten uzaktı. Biz o hızlı savaş. Neyse. Gel buraya Jesse. Jesse. Bak mesela bu düz gitti. Sağa sola gitseydi bir ihtimal. Yani arkadaşlar siz böyle hatalar yapmayın. sekiz bit. Ya da böyle hmm, nasıl desem Piper, Brock. Onlar arkadaşlar tek bir yöne ateş ettiği için çaprazlama koşarak, zikzak yaparak kaçabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu şeyi de bir alalım. Nita'yı. Nita'nın da hasarı bayağı yüksek. Yakında çok iyi alıyor. Mermiler de hem içinden geçiyor. O da güzel bir avantaj. Yani mesela beş altı tane ilk böyle dizilmiş. O birine ateş edince zaten böyle tek bir yönde eğer dizildiyse hepsini alabilir. Tek karakter diyebilirim öyle. Yo, tek karakter değil. Onun gibi bir de Carl var. Hem içinden geçiyor hem de geri geliyor, yine içinden geçiyor. Yani bu güzel bir avantaj. Poco da aynı şekilde. Aynen. Poco, Sandy onlar da aynı şekilde. Barley, Barley. Oğlum bir vuruş lan. Bir vuruş. Altı yüklü olsam bir vuruş dalacaktım seni. Niye dalıyorsun? Orada da bir sekiz bit, sekiz bit var ve onun da altı yükü var. <laughs> Korkuttu beni. Ben de onu korkuttum. Ultime çekerek. Evet. Şimdi işim bitti Jesse. Jesse. Jesse gel buraya. Kaçtı. Ama öldü. <laughs> Bak görmeden öldürdüm ha. Victory. Evet arkadaşlar. Güzel maç oldu. Bir maç daha atalım da bırakayım. Güncelleme güzel olmuş arkadaşlar. Pek fazla bir değişiklik yok. Si-, em, sadece kostümler ve karakter geldi. Albay Raf. Brawl, Brawl Pass, um, şey olsa Brawl Pass alacağım da. Hep vazgeçiyorum ya. Brawl Pass alacağım. Yani Brawl Pass almak bana biraz saçma geliyor. Oyuna para yatırmak bence saçma arkadaşlar. Eğer bir gün YouTube kanalım büyürse ve Brawl Stars videoları çekersem yani bence ben yani ben alırım Brawl Pass mecbur. YouTuber'lar da zaten o yüzden alıyorlar. Alıyordur bence. Oyuna para yatırmak saçma. Yani eğer oyun, o oyun para getiriyorsa yatırırlar tabii. Takipçileri isterse.
Zaten Lord Enzel bunu her videosunda dile getiriyor. Eğer ben video çekmeseydim ya bu oyuna para yatırmazdım falan diye. Takipçisiyim. Biliyorum. Şöyle bir şey yapalım. dokuz yüklü yakın, dokuz yüklü yakına gelirsen beni alır. O yüzden yakına gelmeyeceğim. Şöyle bir attım. Kötü mü attım? Yok. Yani bu um, ultisiz de alabilirdim. Ama gerek yok. Zaten bir tane daha ultim geldi. Bir şey olmaz. Şimdi sona kalan nerede? Burada. sekiz bit. Evet. iki yüklü. <laughs> Kanka biraz yük toplayaydın. Belki alırdın ya. Bir video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.